Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere paça nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Tanesi 1,5 TL.
Çekiyorsunuz.
Bundan 10 tane alacağız.
Sadece şunları ben alacağım.
Tamam. Şu kıl torbasını aldırmanız gerekiyor ya da sizin almanız gerekiyor. Şu arasında oluyor. Bunların hepsini tek tek ayıklıyoruz. Adet 1,5 TL. Önden bir yakma işlemi oluyor. Fazla kısmı alıyoruz. 10 tane aldım. Hepsi 15 TL tuttu. Alışverişe devam ediyorum. Bunu siz önce yaktınız.
İşlemi
Temizleşme işlemi yakma işlemiyle yaptınız.
yakma işlemi önceden yapıldı. Yakma işlemi bulaşık teliyle.
Yaktıktan sonra arasındaki kıl torbası alındı.
Evet.
Şimdi bunu biz kendimiz temizlememiz için
Bulaşık teli kullanacaksın.
bulaşık teliyle dış yüzeyine iyicene.
Dış yüzeyini iyicene temizliyorsun.
Soğanın kilosu 3 TL. Bir tane almamız yeterli olacaktır. Limonun kilosu da 6,5 TL. Bundan da 3-4 tane alacağım. Bunun fiyatı 6,90. Bundan bir tane alıyoruz. Taze sarımsak alıyorum, 30 TL kilosu. Bir baş almam yeterli olacaktır. Paçayı temizlemek için tel lif alıyorum. Fiyatı 7,63. Tüm alışverişi yaptık. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi paçanın yapımına geçebiliriz. Paçayı alırken dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi arasındaki kıl kökünü aldırmanız. Kemiğin lezzeti geçmesi için şu şekilde hafiften kırdırmanız gerekiyor. Şu uç kısmını da kırdırmanız gerekecek. Kıllarını yakmak için ufaktan yakma işlemi gerçekleştiriyorlar. Bu yemeği yapmak kolay ancak temizlik bu yemekte çok önemli. Temizlik işleminin üstesinden gelirseniz bu yemeği çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Size tüm püf noktaları anlatacağım. Evinizde bu yemeği rahatlıkla yapacaksınız. Ben bir tane lif aldım. Tel lif. Bu tel lifle dış kısmındaki ufak kılları ve dış yüzeyindeki o yanma lekelerini alacağım. Daha sonra bunu kaynatıyoruz. İlk suyunu döküyoruz. Kaynama işlemini çok fazla yapmayacağız yoksa vitamini gider. 2 dakika kaynatacağız. Kaynadıktan sonra o suyu dökeceğiz. Sonra düdüklü tencerede bunu 2 saat pişireceğiz. Yapması bu kadar basit aslında. Öncelikle tatlı sudan geçiriyoruz bunu. Hepsini iyice yıkıyoruz. 8-9 kere bu şekilde tatlı sudan geçirdim. Şimdi üzerine sirke koyacağım. Sirkeli su yapacağım. Tel ile dış yüzeyini iyicene temizleyeceğim. Hafiften su ekliyorum. Bir çay bardağı sirke. Üzüm sirkesi kullandım ben. Dış yüzeyini, siyahlığı nasıl gitti görüyorsunuz. Bu şekilde temizledim. Kar beyaz oldu. Kıyas yaparsak şu şekilde göstereyim. Nasıl temizlendiğini görüyorsunuz. Aynen siz de bu şekilde yapmanız gerekecek. Hepsini bu şekilde iyice temizliyorum. Hepsi tertemiz oldu. Şimdi bunu sudan geçiriyorum.
Şimdi paçamızı önden kaynatma işlemine geçebiliriz. Tencereyi ocağımıza alıyoruz. Paçayı tencereye ekliyoruz. Üzerine suyumuzu ekliyoruz. Bunu fazla pişirmeyeceğiz çünkü bu suyu dökeceğiz. Tamamen üzerindeki o mikropların gitmesi için. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika bekleyeceğiz. Daha sonra suyunu süzüp asıl pişirme işlemine geçeceğiz. Bu yaptığımız işlem tamamen temizlik işlemi. 2-3 dakika kaynadı ve bunun altını kapatıyorum ve suyunu süzüyorum. Paçamız tertemiz oldu ve bunu pişirme işlemine geçiyorum. Suyumuzu ekliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, su seviyesi paçayı geçmek zorunda. İçerisine bir adet soğanı ekliyorum. 3-4 tane de defne yaprağı ve bunun kapağını kapatıyorum. Düdüklü tencerenin sesi çıktıktan sonra 2 saat sonra altını kapatacağım. Sunumunu yapacağım. Paçamız lokum kıvamına gelecek resmen, lokum. Taze sarımsak kullanacağım. Bu yemeğe ekstra bir lezzet katacak. Taptaze, sulu sulu sarımsaklar. Önce soyacağım, aromasını patlatacağım. Daha sonra çok güzel bir karışım yapacağım. Sarımsakları soydum. Şimdi bunun aromasını patlatıyorum. Bunları ince ince doğruyorum. Sarımsakları ince ince doğradık. Karıştırma kabımıza ekliyoruz. Yarım su bardağı üzüm sirkesi. İsteğinize bağlı kaya tuzu. Mis aromalı yeşil limon. Bunu iyice eziyoruz. Hem sarımsakların aroması iyice patlayacak, hem tuzumuz eriyecek. Tüm malzemeler iç içe girecek. Kendimi şifa dağıtan doktor gibi hissettim. Ama gerçekten şu karışım hastalığa birebir. Şifa gibi bir yemek sizi bekliyor. Bunu bir kenara alıyoruz. Düdüklü tencereden ses gelmeye başladı. Şimdi tam tamına 2 saat bunu bu şekilde pişireceğiz. Tam tamına 2 saat pişti. Şimdi kapağını açalım. Şimdi bunun suyunu süzüyorum. Beklediğimiz kıvam tam da bu işte. Lokum kıvamına gelmiş. Suyunu etinden ayırıyorum. Şifa kaynağı aşağıda duruyor. Şimdi bunların kemiklerini ayırıyorum. Tüm kemikleri ayırdım. Altın değerindeki et. Şimdi paçamı yapmaya geçebilirim. Suyu biraz ısıttım. Kaseye doldurdum. Paçamızdan ekliyoruz.
Sosunu hazırlayacağım. Zeytinyağı ekliyorum. Toz biber ekliyorum. Ve bunu bu şekilde çorbanın üzerine ekleyeceğim. Tamamen sizin isteğinize bağlı ne kadar koymak istediğiniz. Bu da sarımsaklı, sirkeli, limonlu, tuzlu su. Çok sevdiğim için biraz daha limon sıkacağım ben. Limonu da sıktım. Bunu karıştırıyorum. Ya efsane oldu ya. Şifa niyetine yiyebilirsiniz. Şuna bakar mısınız? En sevdiğim zamana geldi. Şimdi tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Böyle bol etli tarafından şöyle. Şunu bir deneyeyim. Tek kelimeyle efsane olmuş arkadaşlar. Artık antibiyotik almanıza gerek kalmayacak. İlaç alacağınıza bu çorbayı yapın. Emin olun daha fazla faydası olacaktır. Şöyle bir tane daha tadına bakayım. Çok güzel olmuş gerçekten ya. Videoyu sonlandırıp tamamını böyle içmek istiyorum. Pişme oranı çok iyi. Lezzeti o sarımsağın, limonun, malzemeler iç içe girmiş, muhteşem olmuş gerçekten. Dışarıda böyle güzel çorba emin olun yiyemezsiniz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.